1 milyon 200 bin liraya 2018 model dizel otomatik Comfortline Passat. Araç 150 bin kilometrede, kaportasında iki parça değişeni var. Tavan bagaj hariç boyalı aracımız. Sol arka kapı ve sol arka çamurluk boyalı. Bu boya değişim işlemleri sırasında aracın içi, iskeletinin içerisinde, şaselerinde, podyelerinde, direklerinde, airbaglerinde herhangi bir işlem veya oynama yapılmadı. Aracın iç kondisyonu oldukça iyi durumda. DSG şanzımanlı araçlarda bu kilometrelerde kavrama volant problemi yaşayabiliyorsunuz. Bu araçta yaşandı ve kavrama volant değiştirildi aracımızda. Trigger seti değiştirildi. Bütün ağır bakımları yapılmış oldu aracımızın. Sıvı bakımları da yapıldı hakeza. Aracın iç kondisyonu oldukça iyi durumda. Motor mekaniği gayet iyi durumda. 2500-3000 liralık bir tramer kaydı var aracımızın. Ekstradan xenon takılmış bu araca. Her araca yaptığımız gibi bu aracın da detaylı pasta cilasını ve kuaförünü yaptırdık biz burada. Bu araçla alakalı detaylı bilgi almak isterseniz ya da aracı yakından görmek isterseniz İstanbul Oto Center'daki dükkanımızı ziyaret edebilirsiniz. Bizi telefonla arayabilirsiniz ya da sahibinden.com'daki Safran Erdem Otomotiv ilanlarını inceleyebilirsiniz. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun.